Hop hop, ne yapıyorsun sen? Hop, ne yapıyorsun?
Abi bunu yerden buldum da yakmak istedim.
Neyi yakıyorsun sen ya? Burada Türk bayrağı var, görmüyor musun?
Abi, Tamam da abi Türk bayrağı değil ki, Azerbaycan bayrağı bu.
Olsun, Azerbaycan bizim bayrağım, bizim kardeşimiz değil mi?
Ya ben bir kardeşliklerini görmediğim için yakmak istedim abi.
Hayır, bizim kardeşimiz onlar. Biz onlarla beraber iki devlet tek millet.
Tam ne gibi, Tam ne gibi bir kardeşliğini gördün ki abi?
Onlar da Türk. Burada bak bizim bayrağımızı taşıyorlar.
Yani burada bir savaş çıksa gelip yardım edecek mi yani bize?
Eder. Biz onlara ederiz, onlar bize ederler.
Ben şimdiye kadar ettiklerini görmediğim için, yani bir faydasını görmediğim için yakıyorum açıkçası.
Ederler. Olsun. Onlar bizim kardeşimiz. Öyle bir şey yok.
Tamam ver istersen şey yap, çöpe atayım abi.
Yakamazsın. Atamazsın. Bu bayrak hayır olmaz.
Tamam ver abi.
Atamazsın.
E niye abi, niye öyle tepki?
Bela mısın sen ya?
Abi ver şey yap.
Hayır, atamazsın.
Abi ya olur abi.
Öyle şey olur mu? Hayır, bu bizim bayrağımız. Azerbaycan bizim, fark etmiyor. Aynı kardeşiz.
Ya ben bilmiyorum, ben kardeşliğini görmüyorum abi.
Tamam.
Onu kardeş olarak ben görmüyorum.
Yok öyle bir şey. Yok, kardeşiz, aynı kardeşiz.
Tamam ver abi.
Hayır, vermiyorum ben.
Tamam ver abi.
Vermiyorum.
Tamam ver, çöpe atarım abi. Ver çöpe atarım ben.
Ya git kardeşim ya, git, bela mısın nesin ya başıma, git yürü.
Abi ben çöpe atarım ya.
Vermiyorum, hayır git yürü. Defol git.
Ya abi ver işte.
Bak benim başım belaya sokma, defol git yürü.
Ya pardon, çakmağınız var mıydı acaba?
Var.
Alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Azerbaycan bayrağı değil mi o?
Evet.
Neden yakıyorsun?
Yerden buldum da bir yani önem arz etmediği için yakıyorum.
Yerden buldun diye onu yakmana gerek var mı sence? Bu kardeş ülkemizin bayrağı.
Ya tamam da şu an ben onların hani kardeş ülkesi olduğunu düşünmüyorum.
Bunu yakıp senin eline geçecek.
Yani bize ne gibi kardeşliğini gördün ki?
Niye düşünmüyorsun? Niye düşünmüyorsun?
Bize ne gibi bir kardeşliğini gördün?
Nasıl görmedim? Sonuçta bize destek oldular zamanında. Sen bunları bilmiyorsan git araştır internette.
Ya ben hani araştırmamı gerektiren bir...
Ben bunu sana ne yaktırırım, anladın mı? Ne de şey yaptırırım. Bunu sana veririm. Unut yani.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani niye o kadar savundu ki? Şimdi şöyle, bizim Türkiye'de bir savaş çıksa gelip yardım edecekler mi yani?
Niye savunmayayım ki? Edecekler tabii ki de. Zamanında etmişlikleri de var zaten. Haberler izlersen görür de bakarsın da.
Ya haberlerden öyle bir şey görmediğim için.
Şimdi istersen ya sen git buradan ya ben gideyim. Bir daha da hani senin bayrağına yapsalar hoşuna gider mi peki?
Ya ben... Benim bayrağımı yakamazlar.
Yapsalar, hadi diyelim Azerbaycanlar gelse senin bayrağını yaksalar hoşuna gidecek mi?
Ya hoşuma gitmez tabii ki de ama şimdi
Bu bayraktır. Bunun uğruna kan verilir, can verilir. O yüzden hiçbir şekilde hiç kimsenin, hiçbir milletin, hiçbir ülkenin bayrağını yakamazsın bence. Çok hani çok hem büyük terbiyesizlik, büyük de bir şey yani hani ahlaksızlık olarak görürüm ben bunu. Bence bu yanlışından vazgeçmelisin. Yani ben sana söyleyeyim. Ben bu bayrağı sana ne veririm ne de şimdi istersen git buradan.
tepkiniz için çok teşekkür ederim. Aslında bu yapmış olduğumuz bir sosyal deney.
Oğlum dayak mı istiyorsun?
Abi kameramız şöyle ilerideydi.
Şaka mıydı? Kamera mı?
Şaka değil abi. Sosyal deney, kameramız şöyle ilerideydi. Türkiye'de acaba hani Azerbaycan kardeşlerimizin ne kadar yanındayız diye bunu böyle bir tepkinizi ölçmek açısıyla yaptık biz bunu.
Bak böyle yanına ver abi, öpüp başımıza koyalım.
Yakılır mı baba ya?
Böyle öpüp başımı, korona olmasa öpüp başıma koyacağım ya.
Yani bu yakılır mı?
Yakılır mı be kardeşim ya?
Şuraya bak.
Azerbaycan kardeşlerimizin her zaman yanındayız abi.
Razı mısın abi?
Onları çok seviyoruz. Ve izniniz olsa da paylaşmak istiyoruz abi videoyu.
Paylaş baba, sıkıntı yok.
Biz her yerde paylaşırız kardeşim.
Neyse sürpriz oldu bize ama.
Ama böyle yapmayın ya.
Paylaşma kardeşim.
Vallahi siz kendin için zarar görürsün ha.
Paylaşma.
Doğru söylüyorsun abi. Riskli bir sosyal deney normalde.
Ben sigara içecek zannettim abi. Ne bileyim ben. Ben sigara falan içecek zannettim.
Neyse sıkıntı yok reis.
Abi çok bayağı alabilir miyim şimdi?
Tabii al bayrağı ama yakma.
Bizim gibi insaflı insanlara karşılaşmayabilirsin bak.
Bari saçımızı falan tarasaydık ya.
Azerbaycan kardeşlerimize selam olsun. Hanımefendi bu yapmış olduğum bir sosyal deneydi. Şöyle kameramız şöyle ilerideydi. Biz de Türkiye olarak Azerbaycan kardeşlerimizin ne kadar yanında olduğumuzu göstermek amacıyla çektik. Çok güzel tepki verdiniz.
Kardeşlerimiz zaten. Bu bayrak da kardeş bayrağımız. Hiçbir zaman yaktırmayız, ezdirmeyiz, yıpratmayız. Bu bizim bayrağımız.
İzniniz olursa da paylaşmak istiyorum.
Sıkıntı değil, paylaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Abi yaptığımız aslında bir sosyal deneydi de.